E, altıncı soruda e, şunu sormak istiyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, TURGUT ÖZAL e, Cumhurbaşkanı olduktan sonra MİT'in içinde bir takım değişiklikler başladı. Hani hep MİT'in içinde e, askerden e, personel alırken bu sefer sivilleşmeye baş, e, başlamıştı.
Sivilleşme.
E, TURGUT ÖZAL döneminde MİT sivilleşmeyi başardı mı veya MİT'in içinde bir takım değişiklikler oldu mu ve neden oldu?
Şimdi TURGUT ÖZAL e, Türkiye'de sivil olarak sivil kanadın böyle bildiğimiz gerçekten tam bir sivil cumhurbaşkanımız. Yani bakış açısı, Amerikan ekolü, işte ne bileyim orada eğitim alması, batılı eğitim almış olması ve Türkiye'de yirmi çığır açmak istiyor, liberal ekonomiden tut da ne bileyim e, farklı bir formatta bir başbakan ve cumhurbaşkanıydı. Yani tamamen ağır sanayi öne çıkarmış. Artık e, teknoloji çağına, küreselleşmeye girdiğimiz dönemde Milli İstihbarat tabii ki her zaman önemlidir ama E, TURGUT ÖZAL bence şunun farkındaydı. Yani çok e, bürokrasinin de içinden gelen, e, milli e, müsteşarlık yapmış, başbakanlık, e, yine yirmi dört Ocak kararlarının meşhur isimlerinden bir tanesi. Yani siyasetin kanadından, merkezinden geliyor, mutfağından geliyor. E, ve on iki Eylül'de görmüş e, ve on iki Eylül'den sonra başbakanlık olarak e, piyasada görev Cumhurbaşkanı olmuş. Şimdi eğer siz Milli İstihbarat Teşkilatı'nı bir yöntemle sivilleştirmezseniz, Ee, özellikle zaten bin dokuz yüz elli, on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimlerinden itibaren günümüze kadar e, C H P yirmi yedi yıllık iktidar devrildikten günümüze kadar hep sağ meyilli iktidarlar başa gelmiştir. Ama ne enteresandır ki sağ meyilli iktidarlar baştayken de hep darbe girişimi olmuştur ve darbe girişimleriyle birçok hükümet de yıkılmıştır. Şimdi Özal aslında bunun farkındaydı.
Doğru.
Özal bunun farkındaydı. Dolayısıyla güçlü bir Özal var. Ee, Anavatan Partisi çok güçlü. E, Cumhurbaşkanı Özal çok sempatik, e, karizmatik, halktan birisi, e, halkın içerisinde e, ve zamanla da tabii e, bir Kuzey Irak e, Kürt meselesi var o dönemde. Aynı şekilde yine e, güneydeki terör örgütleri var. E, bir taraftan da ülkenin içerisinde evet bin dokuz yüz seksen yediden itibaren yasaklar kalkmış belki ama e, Türkiye'nin de bir yöntemle normalleşmesi, sivilleşmesi ve yönünü Avrupa'ya, Avrupa Birliği'ne çevirmiş olması gerekiyor. Çünkü Avrupa Topluluğu eski ismi. Ona girmiş olmamız gerekiyor. E, tabii TURGUT ÖZAL bu adımı attı.
Hı hı.
E, fakat bu adımı atarken e, tabii kurtlarla dans ediyor. Yani e, bin dokuz yüz altmış beş yılında Milli İstihbarat Teşkilatı kuruldu ve altyapısına baktığımızda Hiram Abbaslar'dan tut da ne bileyim işte Mehmet Eymürler daha yeni dönemlerde. Eski dönemlerdeki Behçet, e, Türkmenler vesaire, Fuat Doğular, bunlar hani bu jargonu, e, istihbarat jargonunu çok iyi bilen, askeri tarafla da iyi bağlantısı olan e, isimler. E, tabii Eğer siz bunu sivilleştirirseniz, e, başarılı olursanız o zaman e, sizin de artık istihbarata hakim bir yapıya sahip olacaksınız. E, o zaman askeriye ile bağlantıyı biraz daha böyle istihbarat noktası zayıflatmış olacaksınız ki güç de Cumhurbaşkanlığı ya da Turgut Özal'a geçmiş olacaktı. Fakat bunu e, başardı mı Ahmet? E, bence başaramadı. Hani bu dönemde, evet bu dönemde, e, yeni dönemde işte AK Parti e, iktidarı döneminde daha da güçlü bir Cumhurbaşkanı figürüyle bu biraz daha hani sivilleşti. Ama Turgut Özal
Hakan Fidan döneminde daha çok bu başarılı oldu.
heh,
Ama Turgut Özal döneminde başarılı olamadı bu hamle.
başarılı olamadı çünkü mesela aslında çok başarılı olmak için hamleler vardı ama Eşref Bitlis olayından tutun da işte Diyarbakır'da Emniyet Müdürü'nün öldürülmesi, e, Gaffar Okkan suikastlerini e, yan yana koyduğumuzda o JITEM hareketlerini falan aslında çok da başarılı olmadığını görüyoruz. Yani bin dokuz yüz doksanlı yıllarda hatta Özal'ın öldükten sonra o süreçte yani iki binlere kadar e, maalesef yine istihbarat örgütlerinin e, askeriye kontrolünde olması nedeniyle birçok faili meçhul olayların yaşandığını, tabii bunun arkasında biz yıllar yıllar sonra anlıyoruz ama bin dokuz yüz doksanlı yılların e, döneminde e, on beş Temmuz süreciyle e, FETÖ darbesi vardı ama o oluşum doksanlı yıllara da kadar gittiğinde niye de başarılı olmadığını şimdi hepimiz daha iyi anlıyoruz.